Arkadaşlar.
Başladı mı video?
Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eski
FNAF üç oynuyoruz kısacası da.
Evet, e, bu eski Five Nights at Freddy's üç Pro'su geldi. Hadi oynayalım.
Da başlıyor. Ben zaten.
Talatos elini sırtımdan çek.
Valla ben de yok edecek bu.
<laughs> Belli.
Talat.
Birinci gece. Abi burada bir saat otuz saniye sürüyor.
Bum.
Ya da bir dakika sayın.
Bir, iki, üç,
Bekle.
Şuradaki ne lan?
dört,
O e, Freddy.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
Freddy'ye benzemiyor valla. La tablet dondu.
Kamera.
on bir, on iki,
O kadar şey sildik ki.
Aha, burada Springtrap gözükmüyor mu?
on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz,
Hayır.
Nerede?
on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki,
Daha ilk oda ne o? İlk eşe gece gözükmemeli.
Ne?
yirmi dört,
Böyle bir kamera hatırlamıyorum ben.
yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz,
Freddy'ye baksana.
Bak yirmi saniye sürdü.
otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz
Freddy'ye bak.
Abi burada Aha.
dokuz dokuz Freddy.
yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört,
Çok geç.
Kem iki bu.
beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz,
Burası bizim yanımız şu an. Burada da yok.
Ses aç.
altmış, altmış
Burada Mangle mı var oğlum?
Ses açsana la.
bir, iki, üç, dört,
İkiye git.
Player diyor.
beş,
Buraya gelirse burada gözü
İkiye bak.
yedi, sekiz, dokuz,
gözükür.
İkiye baksana.
on, on bir, on iki, on üç,
İki.
Hı hı.
on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz,
Burası bizim dibimiz.
Hemen kapı önü diye.
yirmi, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı,
Evet. Abi burada Springtrap'in yeri gözükmüyor. Ben
İkiye bak tekrar.
yirmi yedi, yirmi altı, yirmi yedi, sekiz, yirmi dokuz, otuz,
Abi, he, şu burada Springtrap yok. Ben nasıl kafama kaçırdım?
İkiye bak tekrar ikiye.
otuz bir, otuz iki, otuz üç.
Talat boşuna sayma. Burada Springtrap yok. İşte istediğinizi yapın.
Dört saat oldu. Fuck you, fuck you, fuck you. Fuck you.
Küfretme lan.
<laughs>
Talat o yine senin gibi senin gibi counter videomuz, o yüzden bir, bir sürü görüntülenme boşuna gitti.
Senden küçük çocuklar izliyor. İkiye bas. İkiye tekrar bas.
Böyle.
Bu, bu oyunda Springtrap'in oğlu olarak oynuyoruz.
Evet.
Arkadaşlar.
Ben bu şerefsizden gözü böyle açılıp kapanınca diyorum hareket ediyor.
Aynen lan, normalde gözükmüyor mu?
Ben konuş, e, ben korkuyorum. Konuşuyorum video.
Abi sinyal burada ışık açabilseydik güzel olurdu dedim.
Keşke.
İlk gece bitti.
Ne çabuk.
Basit.
Evet.
İlk gece basit ama diğerleri zorlanıyor.
Springtrap yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
İki zor olmuştu.
Nasıl yok ya?
Ya. İki, iki Talat yanımdaydı. Çok zor olmuştu.
Nasıl oluyor? Springtrap nasıl yok olmalı? Hadi en sevmediğim yer.
Az sonra çok korkunç bir çığ, çığ, çığlık geliyor. Ama sığ, e, evet duymayacağız çünkü tabletin sesini kapattık.
Biz uyumuyoruz. <laughs> Korkudan.
Bilerek.
Evet şimdi bizi öldürecek. Son gecede buraya gidebiliyoruz.
Error. üç, iki, bir.
Geldi. E, ne var yani?
William Afton.
Evet. William Afton'u sonra oraya koyuyoruz.
Bak arkadaşlar.
Altıncı gecede ne oluyor göreceksin.
Arkadaşlar bir şey söylüyorum. William Afton.
Springtrap'tir. Ve kraldır. Go arka...
Neden söylüyorum? Söylemek için bekliyordum.
Tamam söyle.
Springtrap'tir. Bu kadar.
<laughs>
Hadi be, yeri gözükmüyor.
Kimin?
Springtrap'in.
Üç, iki.
Ben normalde gözüküyor.
Gözünü arayın bu. Bu ha gözüktü sonunda.
Springtrap burada.
Neredesin? Burada.
Aa orada.
Seni bir şuraya çekelim. Aa. Evet. Sen bir gel şuraya kankam. Evet.
Şeye bak tekrar şerif.
Ben bir dokuza bir ona çekiyorum. Ben, ben oyunu böyle bitirdim. Gel buraya. Gel bil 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 bil.
Ne? O
Böyle böyle böyle.
Ses atıyorum.
Screen Trap mi yoksa?
He?
Geldi.
O kırmızı nokta.
Screen Trap.
Bak şimdi Springtrap'ı göreceksin. Burada. Şapşal herif.
Aptal. Aa.
Ee, buraya gitti.
Aa nereye gittiniz?
Ne haber piç? Kilitleyemiyor muyum?
Hı.
Kilitleyebiliyorduk. Nasıl kilitleyeceğimi unuttum. Ha, tamamdır. Hayır, hayır, hayır.
Dibinde.
Hayır, hayır. Yanlış yere, yanlış yere çektim. Yanlış yere çektim. Hayır.
Çok geç.
Buraya gel, buraya gel. Abi ikinci geceyi yanamam. Hayır.
Benim dişim ağrımaya başladı. Çok geç.
Ama çok korkutucu değil bunun jumpscare'i.
Ya.
Benim dişim ağrıyor. Ay git.
Sadece önüne geliyor.
Ay git. Ay git. Diş, diş ağrısından daha kötü bir şey var mı sence?
Aha geldi. Tamam. Hayır.
Ve benim şu anda dişim ağrıyor.
Benim ağrıyordu ama dişi çektim.
Biliyorsun ne?
Kem altı, kem altı. Gel oraya.
<laughs> Siz de, siz duymamış görmeyebilirsiniz.
Aa, hayır, gel buraya. Gel buraya.
Mehmet gördü.
Ben bunu bitireceğim.
Gelmiyor. Screen Trap.
Gel buraya. Yanıma gel. Abi bu da çok gerici gözüküyor lan bu adam.
İnsan gibi lan.
O yüzünden bakıyor bize.
Zaten insandır. O Springtrap e, bir animatronikin vücuduna girdiğinde adamın tüm kemikleri kırıldı ve tüm vücudu kanla e, tüm vücudu kanla kapladı.
Öldü. Ben güldüm valla. Ben o şey, o şerefsizi sevmediğim için o oldu dedim.
Kaplandı. Burayı ses atıp duruyorum, kana buradan ayrılmasın. Tipini <laughs> hak etti.
Yani zaten.
Ben arkadaşıma öyle söyleyince hep bana
İttir. Dayanabiliriz. Hadi.
Üç.
İki. Hadi hadi. Gel buraya. Buraya gel.
gelmedi.
Bu tek mi var?
Dikkatlice bak, gelmedi.
Bitirebiliriz.
Bir,
Gelmedi.
Saniselerle bitirebiliriz.
dört, beş, altı,
Önümde.
Hayır, gitti gitti.
yedi, sekiz,
O neydi?
Geçti ve gitti. Geçti ve gitti.
on, on bir,
Işık hızında
Son.
on iki, on üç,
geçti.
Saniselerle kurtulduk.
on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Abi o neydi? Bir Talat germe beni, beni germe.
Ama o. Hello, dur Talato.
Germe. Oh!
Kazandık.
Evet.
An, kaybettik.
Abi chat gördünüz, yorumlarda yazanın ne kadar gerildiyseniz.
İki gece bitirdik. Üçüncü geceyi
Benim midem bulandı.
Kim oynayacak?
bitirirsek. Ben hiç bilmiyorum, bana bakma.
Korkudan midem bulandı. Bana da.
<sighs> Tamam.
Benim korkudan midem
Size.
Bana öğretirsen kabul, ben oynarım.
bulandı.
O da
Benim e,
Tamam.
öğretirsen.
korkudan midem bulandı.
Bu senin e, son e, son geceye kadar oynayacağın şey. Talat omzun, omzunu elimden çek. Elini
Ta
Korkudan midem bulandı.
omzunu.
dizimin.
Ne alaka?
Korkudan midem bulandı.
Ben bu oyunu yedi günde bitirdim. Burada Freddy.
Bana oyunu öğret.
Di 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 di. Di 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 di.
Hareket çekiyor bakın. Hocam, hocam bana bir söz hakkı verin. Hocam bir söz hakkı verebilirsiniz.
Gitsene. Bunu da parçalasın.
Hocam bana bir söz hakkı verin. <laughs>
Git.
Ciddi.
Kaç.
Esra çıkadı o zaman yoksa.
Evet, az sonra Chica'yı, dördüncü gecede de Foxy'yi.
Foxy. Foxy ma var burada.
Evet. Ee, aha, kapat şunu.
Bak e, hepsi burada ha. Adları neydi?
İkinin hepsi.
Hı hı. Adları neydi lan, unuttum.
Hepsi.
Bani çıka.
Yok yok. E, toy toy toy.
Box.
Toys. Oyuncak. Ay boşu boşuna çektim.
Toy bani. Orada.
Bak. Burada e, sen, e, kameralarla e, kameralara basıp buraya bastığında Mehmet ses atıp onu çağırabiliyorsun.
E, ondan sonra.
E, burada bak
Hı.
O map toggle ne?
Map toggle mı? E, o havalandırma.
Hı hı. Hı.
Merhaba.
Gel buraya. E, sonra ah, e, havalandırmayı kilitlemeyi unuttum ya ben.
Normalde bunun ayarlar tuşunda yok mu havalandırmayı kilitle?
Bilgisayarlarda kilitleme, e, kilitleme için bir tuş var.
Evet, K'ye basıyorsun onda. Biliyorum, ben de oynadım. Ama be, benim kuzen söyledi K'dir diye. Yoksa ben de bilmiyordum.
Geldi.
Hayır, orada bekliyor.
Al sana on dört Şubat.
Arkadaşlar bazen ses çıkabilir. Onlar el işareti ses.
Balon çocuk nerede arkadaşlar ya?
Falan.
Bak. Üç, iki, bir.
Abi.
Ne?
Ponçik. Ponçik gidiyor ha.
Ponçik abi.
Ponçik.
Duyanınız olmuştur.
Ponçik.
Yok, tatlı da söyle. Ben Dynamite'a ponçik demeyi seviyorum valla.
Ben dendik bu.
Arkadaşlar bu sefer kolay oldu.
Dynamite dendiktir. Dendiklerin en üstü.
Are. Frank, e, Frank de e, Fr aynen fırdık.
Fırdık.
Fırdık
Amihana
Kürtçe anlamıyorlar.
dendik.
Onu ne yapacağız?
Nereye gidiyorsun abi? Gel sen bir kan Cam dörde.
yoğurda koyup yiyeceğiz.
Havalandırmada şu an.
Yani ekmek parçası.
Ne haber? Kim on dört?
Yoğurtlu ekmek desek daha mantıklı.
Yani ekmekli yoğurt.
Ne haber bir?
Eee çıka.
Çekil oradan.
Çıka çıka. Çaki çaki.
Çekileceksin oradan. Havalandırmada bazen çok...
O neydi?
Sen çıktın. Bir şey deme.
Ben mi çıktım?
Evet.
Aa, hareket etti. Asiktir ya.
Boş ver o.
Çok ödüm kopmadı, çok ödüm kopmadı.
Ben de.
He lan, korkutucu değilmiş.
Bir an Cam on dörtten nasıl bir... Aa, havalandırmadan atladı.
Aha.
Ben dedim sanki yüzümüze atlayacak.
Bir an oraya geldi sur evet suratımız.
Sıfırdan mı başlayacağız?
Hayır, geceye başlayacağız.
Bak böyle bak. O kabani.
Aynı gecede.
Load game, evet. Dibin.
Benim arkadaş Ultimate Custom Night'ta oyuna girmeden e, şey yedi.
Jumpscare.
E, reis. Yeminle oyuna girmeden jumpscare yedi.
No, imkansız başarı.
Oyuna girdi, game, o- game over yazdı.
Game nasıl?
Girdiği gibi game over.
Neden?
Şimdi Cam dokuzdan başlayalım. Ama audiomuzu çok iyi kullanmalıyız.
Audio ne lan?
Ses.
Ama sınırlı.
beş on saniyede bir geliyor. Ne diyorsun oğlum? Talat o ne dediğini bilmiyor. Yine Talat Allah aşkına yine o Sprite gibi değil mi?
Benim arkadaş
Rezil olacağız.
Yok la.
rezil, re, rezil değil.
Rezil değil.
Agit, Agit benim arkadaş Chica'yı gördüğünde Chica'yı şey diyor.
Rezil.
Çak.
Çak. <laughs>
<laughs>
Chucky de demiyor yeminle, küfür ediyor. Diyor Chica,
Geliyor.
Ördek yavrusu. <laughs>
Chucky bıçağı sana girsin. Yeminle öyle diyor arkadaşım.
Yine Emin. Yok.
Çıka.
Çekilin oğlum, dizim gitti.
Testerenin testeresi sana gitsin.
Yok gerçekten benim arkadaş Chica'ya öyle küfür ediyor.
Çakı.
Cam on dörde gelirse işimiz biter.
Çakı çakı çakı.
Artık Cam sekize de çağıracağım.
Çakı en güzel en güzel şarkıyı o çıkarmıştı.
Ve ayrıldı.
Hayır. Cam onda. Hala. Ben Chucky Çakar.
Göbeği çakar.
Samara Morkanisi.
Mor kösami kaşar.
Piyasada yoktur benim gibi Sky.
Yoklar star.
Çünkü benim adım Chucky Çakar.
Adım Çaki Çakar.
Ee, Çığlık Reis neden?
Seni.
O ağzına çık.
Çak.
Bence senin ağzın tam bir sıçmalık.
Senin ağzın tam bir sıçmalık.
Cam dokuza geleceksen gel, ben seni...
Dikkatli bak, ayrılacak.
Hey, çağırmadan geldik keriz.
Uy. Yeriz malı.
Nerede?
Keriz.
Aa, dikkatli baktığında o o bulanık yerler şeydir.
Hayır. Hiçbir şey gözükmüyor.
Allah at at pratik edeceğim. Saçını kestirmiyor bu şerefsiz.
Babama diyorum, babam kestirmiyor.
Nerede?
Baba niye kesinler? Babalar keserse sıfır basar.
Eyvallah.
Darav da bir kere basmıştı ama benim gibi bir iki haftada saçı uzadı.
Ben benim iki saniyede
Benimki şöyle bir şey bıraktı.
Siz buraya bakın.
beş altı şeyim çıkıyor.
O, önümüzden Freddy geçecekse e, kameradan çıktığımızda jumpscare yiyeceğiz.
Nahviye kadar. O kadar saçın çıksa şu anda Guinness Dünya Dünya kitabında olurdu.
Bak.
Haydi.
<laughs>
La yeminle.
Bakın oradan Freddy geçti.
Alkışlamak değildi.
Oradan Freddy geçti. Bir şey yiyeceğiz
Na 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 na.
Nah çekmekti.
kesinlikle.
O o Freddy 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 Freddy.
Oradan Freddy geçti. İnşallah bir şey yemeyiz.
Kardeko.
<laughs> Fr- Frank'in lakabını Freddy'ye koyan Talat. Evet, kameradan çıkarsak jumpscare yiyeceğiz.
Fenerbahçe.
Ama ölmeyeceğiz.
İkiye baksana, belki başka bir şeydir.
Freddy Fenerbahçe.
Yok. Sa- e, bu oyunda e, sadece Springtrap jumpscare atarsak kaybederiz.
Diğer, diğerleri atsa ne olur?
Freddy Fenerbahçe.
Diğer diğerleri atmazsa sadece ger- e, gerilmek için koymuşlar e, Scott abimiz.
Ben biraz gerildim, ışığı açın ya. Ben biraz gerildim, ha git ışığı açacağım.
Yok lan. Boşuna elektrik götürme.
Gerildim.
Benim arkadaş rüyasında Chica'yı görünce rüyadan direkt onu uyandı benim yanımda.
Arkadaşlar dördüncü eh, arkadaşlar videoyu burada sona vereceğim.
Size saçma bir şey değil.
Az sonra videoyu yine açacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.
Freddy
Freddy sevenler buraya gelsin.
Freddy Freddy oynadığımda rüyama Enes
E, yayını kapatamıyorum.
Tablet
Batur geliyor.
Heh, görüşürüz arkadaşlar.
dondu la.